Ben geldim aşkım.
Ay. Aa, ruhum günaydın.
Günaydın kocacığım. Sana kahvaltı hazırlamamı ister misin?
Yok yani teşekkür ederim. Bu aralar pek iştahım yok.
O halde sana bir iştah açıcı lazım. Öyle değil mi hayatım?
E, Ruhsarcığım, Ruhsarcığım.
Söyle aşkım.
Kusura bakma ama.
Bakmayayım aşkım.
Bir kadından çok bir palyaçoyla yan yana gibiyim.
Yeter artık be! Beni sürekli aşağılamandan bıktım. İstemiyorsan açık açık söyle.
E sen de biraz kendine çeki düzen versen ne olur? Mecbur musun böyle maymun gibi dolaşmaya?
Anlamıyorum Mazhar. Sana ne oldu bilmiyorum ama bu duruma daha fazla katlanamayacağımı da bil.
Ay, katlanım. Hayret bir şey ya. Hem yeteneksiz palyaçolar gibi makyaj yapıp ortalıkta tipsiz tipsiz dolaşıyor. Sonra da söyleyince kızıyor. Allah Allah ya. Üf. Sen de mi uğraşacaksın? Tipsiz kadın. Allah'ın tipsiz deyo ruhu. Ay.
Olamaz. Böyle güzellik olamaz. Melekleri kıskandıracak kadar güzelsiniz Ruhsar Hanım.
Aman, siz beni her zaman her şekilde güzel buluyorsunuz zaten. O yüzden sizi ölçü olarak kabul edemeyeceğim.
Şerruh Bey doğru söylüyor Ruhsar'cığım. Yani bu sefer güzelliğinin doruğuna çıktın.
Bakalım fani erkekler de öyle düşünüyorlar mı? Şimdi göreceğiz.
Kendine gel, nereye bakıyorsun?
Ay fıstığa bak.
Asıl ateş burada.
Bir saniye, bir saniye. Çok saçma olacak ama size bir şey sormak istiyorum. Sizce ben güzel miyim?
Evet.
Emin misiniz güzel olduğuma?
Evet.
Yani güzel miyim?
Evet.
Keşke orada olsaydın da beni görseydin gözüm abla. Kafeteryadaki bütün erkekler bana bayıldı vallahi. Yeniden kendime güvenim geldi.
E biz de zaten sana bunu söylüyorduk be güzelim.
Peki gözüm abla, Mazhar niçin beni güzel bulmuyor Allah aşkına ya?
Mazhar güzelden anlamaz. E, güzelden bir Kenan Doğulu, bir de ben çok iyi anlarız Ruhsar Hanım. E, sizin mezardaki cesetiniz bile çok güzeldir bence.
Teşekkür ederim ama Mazhar beni beğenmedikten sonra ne önemi var ki?
Bence Mazhar'ın yanına bir de bu haline git bakalım Ruhsar'cığım.
Beğenir mi sence?
Ah ne demek beğenir mi? Bayılır, bayılır.
İyi, peki.
Ay, bırak şu inadını da artık evlen be minik kuşum. Biz de şöyle bir senin mürüvvetini görelim değil mi ama?
Evet abi, annem haklı. Yani senin şu evlenmeme durumun o kadar meşhur oldu ki inan bana ben yoldan geçerken insanlar "Aa bak evlenemeyen adamın kız kardeşi geçiyor" diyorlar. Ne acı.
Ya bana da evlenmeyen adamın anası diyorlar. Çok acı evladım.
Ya?
Bana da evlenmeyen adamın evlenemediği kız diyorlar. Apacı.
Hadi canım, sana olsa olsa aptal sarışın derler.
Aa, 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 aa. E salaklık kadınlar için kötü bir şey değildir ki minik kuşum. Yani bütün dünyada erkekler aptal sarışınların peşinde koşuyorlar. Bak şuraya bak, bak yani çirkin mi? Bak Allah için söyle.
Yo, çirkin değil. Aksine Reyhan çok güzel biri bence.
Merhaba canım.
Merhaba.
Güzelliğim karşısında gözlerinin kamaştığını biliyorum canım.
Benim mi gözlerim kamaşmış? Hem de sana.
E herhalde bana. Bu salağa gözlerin kamaşacak değil ya.
Ay hakikaten böyle mi durmam gerekir?
Vallahi doğruyu söylemek gerekirse Reyhan senden çok daha güzel görünüyor Ruhsar.
Yuh artık be! Yuh artık yuh! Yuh!
Selam.
Çabuk doğruyu söyle Şerruh. Ben mi güzelim, Reyhan mı güzel?
E, bana Pamuk Prenses masalındaki ayna muamelesi yaptığınız için çok teşekkür ederim Ruhsar Hanım. Elbette ki sizin güzelliğiniz tartışılamaz. E, siz ortamların en güzelisiniz.
Çok mersi. Duydun değil mi? Demek ki zevksizlik bende değil sendeymiş canım. Ne halin varsa gör. Ben de bundan sonra beni dünyanın en güzel kadını gibi gören bir erkekle, yani Şerruhçuğumla birlikte olacağım.
Hop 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 hop, öyle böyle lafları sevmem ben. Saçmalama Ruhsar, ciddi olamazsın.
Bence ciddi olabilir.
Ha ha, sen karışma kikirik.
Evet canım, benim kadınlık gururumla oynayıp beni haksız yere çirkin bulan bir erkekle benim işim olmaz bundan sonra.
Oysa Şerruhçuğum beni dünyanın en ama en güzel kadını olarak görüyor. Değil mi Şerruhçuğum?
Sadece bu dünyanın değil, öbür dünyanın da en güzeli sizsiniz Ruhsar Hanım.
Bak sıkacağım gırtlağını şimdi ha.
Çok mer.
Bir dakika. Hadi minik kuşum, hadi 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 artık bir karar ver ama bak. Hadi söyle bakayım. Reyhan'la evlenecek misin yoksa evlenmeyecek misin? Hadi söyle, hadi ver kararını ver.
Evet Mazhar Bey, benimle dünya evine girecek misiniz yoksa girmeyecek misiniz? Eğer girmeyecekseniz söyleyin, ben dünya evine tek başına gireyim.
Ah, peki kabul ediyorum. Reyhan'la evleneceğim.
Aferin minik kuşum, aferin. Sonunda en güzel kararı verdin. Ay kutluyorum, ikinizi de kutluyorum.
Aferin.
Göreceksiniz ne kadar mutlu olacaksınız.
Aman bana ne be, evlenirse evlensin.
<laughs> Canım benim, canım.
Hadi biz gidelim Şerruhçuğum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.